Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günde yepyeni bir video ile yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyoruz. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Çok beğendiğimiz, çok sevdiğimiz ünlü oyuncularımızın özel haberlerinden, özel hayatlarından paylaştıkları güzel haberlerden ve yepyeni projelerden, yepyeni karelerden, yepyeni pozlardan haberdar olmak için kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin ve yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın.